Arkadaşlar komşularımızla sınırlarımızı ya da diğer ülkeler arasındaki sınırları dağlar çiziyorsa, mesela dağın zirvesi bu taraf Türkiye, karşı taraf İran diyelim. Van'ın doğusundaki dağların. Dağlar çiziyorsa, akarsular çiziyorsa, göller çiziyorsa o sınıra doğal sınır denir. Ama insanlar belirliyorsa, mesela tel örgüdür, duvardır, mayınlı arazidir, hudut taşıdır, ona da yapay sınır deriz. Şimdi Van hangi ülke sınırında? İran sınırında. Van'la İran arasında dağlar var arkadaşlar. Şu taraf Türkiye, şu taraf İran. Doğusu İran, batısı Türkiye bu dağların. Hatta en eski sınırımız Kasr-ı Şirin'le belirlenmiş 1639'da. O yüzden milli mücadele öncesi çizilen sınırımız derse İran seçin. Dolayısıyla Van sınırı doğal. Hakkari'de yine sınırda dağlar var. Bir taraf Türkiye, bir taraf Irak. Yine İran sınırı da var Hakkari'nin. Yine dağlar var. Arkadaşlar Iğdır'ın Ermenistan'la ve Nahçıvan'la sınırında Aras Nehri var. Edirne'nin Bulgaristan'la sınırının büyük bir kısmını Meriç Nehri çiziyor. Dolayısıyla bunlar da doğal. Ama burada şöyle de düşünüp soruyu çok basit bir şekilde çözebilirsin. Türkiye'nin sınırın büyük bir kısmı Türkiye ile yapay olan ülke hangisi? Suriye. İl bazında düşünmeyip böyle de gidebilirsin. O zaman Suriye sınırındaki illerimizden biridir bu il, istenilen il. Doğal sınır olmayan, yapay sınır olan. Kilis'e bakarsın, Antep'e bakarsın şıklarda, Urfa'ya bakarsın, Mardin'e bakarsın. Burada ne var? Mardin var. Dolayısıyla hangisi doğal sınır değildir? Yani yapay sınırdır diye sormuşuz. Suriye sınırındaki Mardin yanıt olacak. Yanıt Edirne.